Sevgi teyze, bak bu adam sana ne dedi bilmiyorum ama kardeşlerimin üstüne yemin ederim ben o çocuğa dokunmadım. Dokunmadım. Ne bakıyorsunuz? Oğlunuz bana iftira attı diyorum.
Ömer. Burada olmaman gerekiyor. Lütfen durumu daha fazla zorlaştırma.
Hocam iyi de ben hiçbir şey yapmadım. İftira atıyorlar bana.
Buna sen karar vermeyeceksin Ömer. Lütfen dışarı çıkar mısın?
Ama hocam suçum günahım yok ki benim.
Lütfen dedim ama Ömer. Lütfen. Kusura bakmayın efendim.
Ömer. Ne oldu? Konuşabildiniz mi Sevgi teyzeyle?
Yok. Burak Hoca izin vermedi.
Ya isterseniz Berk'le falan bir konuşalım. Cidden saçmalıyor bunlar.
Berk gözümüzün içine baka baka bize yalan söyledi Doruk. Ne konuşması?
Siz ne istiyorsunuz oğlum benden? Ha? Ne istiyorsunuz oğlum?
Ömer!
Defolup gitmeni istiyorum lan.
Tamam bırak, hiç bulaşma.
Aynen, haklıyken haksız duruma düşme kardeşim, boş ver.
Ömer, Sarp, kendinize gelin.
Arkadaş doyamamış kavgaya hocam. Anlamadım ben de.
Gel bir şamarlayayım bitmeden de doyurayım seni.
Ömer, Ömer kes şunu!
Ömer tamam. Aklınca tahrik etmeye çalışıyor. Bırak ilgilenme.
Çocuklar yeter. Hemen ayrılın. Daha fazla kavga istemiyorum bu okulda.
Ya sen? Sen nasıl bir adamsın oğlum? Utanmıyor mu iftira atmaya?
Onu durduk yere bana diklenirken düşünecektin Ömer.
Ömer sana durduk yere diklenmedi. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun.
Seni adam yerine koyduğumuz her güne yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun.
Al benden de o kadar.
Boş ver kanka, uyuma. Az sonra atılacaklar, rahat bir nefes alacağız.
<laughs> Gerçekten inanamıyorum sana. on sekiz yıldır benden böyle bir şey sakladığına inanamıyorum anne.
Sen yurt dışına gittikten hemen sonra öğrendim ben de.
Değil mi? Ee, peki benim sence böyle bir şey öğrenmeye hakkım yok muydu anne?
Ne fark edecekti? Şevval'le nişanlıydın. Evlilik planları yapıyordunuz. Bu ortalığı karıştırmaktan başka neye yarayacaktı?
<laughs> Ya gerçekten inanamıyorum ya anne. Annemin benden sakladığı şeye bak.
Nişanlıydım ve başka bir kızla ilişki yaşadım. Suzan'la. Hata yapan sendin oğlum.
Ben geçen gün Suzan'ı gördüm. Bana bir çocuğumuz olduğundan falan bahsetmedi.
Suzan doğum yaptıktan sonra babası bebeği alıp bir cami avlusuna bırakmış. Yoksul bir aile sahiplenmiş. Onlar büyütmüşler Ömer'i. Benim de bunu öğrenmem epey zaman aldı.
Cami avlusu.
Evet. Suzan da çok uzun yıllar sonra buldu oğlunu.
Suzan o çocuğun oğlu olduğunu biliyor yani.
Evet biliyor. Ayrıca o çocuk değil Ahmet. Onun bir adı var. Oğlunun adı Ömer.
Başka kim biliyor bu konuyu?
İsmail. İsmail de her şeyi biliyor. Dışarı çıkıp o çocuğa sahip çıkmalısın. Sahipsiz bıraktığımız, ondan çaldığımız hayatı Ömer'e geri vermelisin. Yoksa sana hakkımı helal etmem Ahmet.
Bir manyağın iftirası yüzünden okuldan atılacağım arkadaş ya.
Ömer hemen atılmak falan deme şöyle ya.
Yasmin. Sarp, gidiyoruz hadi.
Gidiyor muyuz? Baba çocuk abimi ne hale getirmiş görmüyor musun? Babaanne sen de mi görmüyorsun?
Kızım bu olay bitti hadi.
Ne demek bitti ya? Bu ne saçmalık baba? Bu pislik cezasını çekmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Sarp, bu işi kapatıyoruz tamam mı?
Hayır baba, bu pislik cezasını çekmeden olmaz. Oğlum sen göreceksin günü. Cezanı çekeceksin, ödeteceğim sana bunu.
Sen hem iftira atıp hem de ceza mı keseceksin lan? He?
Sen bundan sonra benim ve çocuklarımın etrafında dolaşmayacaksın tamam mı?
Tekrar ediyorum. Ben sizin çocuğunuza dokunmadım.
Dokunmayacaksın. Şikayetimizi geri çekiyoruz.
Baban niye yaptı şimdi böyle bir şeyi?
Bilmiyorum. Ama bu burada bitmedi. Bu burada bitmedi. Göreceksin sen gününü.
Görüşürüz çitlenbik.
Berk yeter artık. Bak saçmalıyorsun, kendine gel. Sana mı soracağım ne yapacağım? Karışma sen.
Ya sen, sen nasıl bir kadınsın ya? Gel buraya sarılacağım sana.
Allah senden razı olsun Sevgi teyze.
Canlarım, güzel çocuklarım benim.
Ne var Asiye?
O kadar çok özlemişim ki sizi.
Biz de seni çok özledik Sevgi teyzem benim.
Sevgi teyzem ya. O kadar mükemmel, o kadar kusursuz bir zamanda geldin ki anlatamam sana.
Tam bir süper kahraman gibiydin ha. Öyle vallahi.
Ömer'im, her şeyin en iyisini hak ediyorsun sen. Güzel oğlum benim. Gel, gel, gel sen de.